Ve Oğlak burçları, hadi bakalım bu hafta sizi neler bekliyormuş bütün güzel enerjimle. Karıştırdım, açıyorum Oğlaklar. Siz de buraya odaklanın bakalım. İlk önce şuradan haftanın bir genel öne çıkan enerjisini bir alalım. Kılıç onlusu. Şimdi dur, bunlar da gelsin de. Hmm. Ha. Oğlaklar şimdi bir tartışma, bir e, küsme, bir arka dönme, böyle hani tamam öyle olsun falan. Bu modlara geldiğiniz birisiyle barışma görünüyor. İlk görünen şey bu. Hatta e, uzun süredir ne zaman arayacak, ne zaman yazacak, küslüğümüz bitecek mi dediğin o kişiyle bu hafta çarşamba, perşembe günü bir haberleşme, bir mesajlaşma olabilir aranızda. Peki devam edelim bakalım. Büyücü kartı, değnek ve e, kılıç beşlisi, para ikilisi. Şimdi burada e, yine birisi var, tamam mı? Bu kişi kafasında bazı şeyleri oturtamıyor. E, bir taraftan senden çok etkilenmiş. Seninle bir şeyler yaşamak istiyor. Senin yanında olmak istiyor. Bir taraftan da aklında bazı şeyler ters gidiyor. Düşüncelerinde ona göre bu böyle olmamalı. Yani sanki sizin ilişkiniz çok zor olmamalı ama bir taraftan da diyor ki kalbim de senden yana, nasıl olacak ama? Ama nasıl olacak? Ben seni unutamıyorum. Ben seni düşünüyorum. Bu ilişki nasıl olacak diyor. Ee, sizi unutamıyor ve düşünmeye devam ediyor ama aklına yatmayan sizinle ilgili bazı şeyler var. Neymiş acaba? Ve bu hafta ne olacak? Daha da önemlisi. Ben sana bu haftayı soruyorum. Bu kişiye soruyorum. Aklına yatmayan şey senin bir başkasıyla olan ilişkin Oğlak Burcu. Geçmişteki bir ilişkin olabilir, şimdiki ilişkin olabilir. Yani senin e, bir başkasıyla yaşamış olduğun veya yaşıyor olduğun bir ilişki nedeniyle kendileri şu anda seninle temas kuramadığını söylüyor. Peki devam edelim bakalım. Oğlağa bak sen. Hadi bakalım. Yani hangisi daha uygunsa ona bakarsın artık. Kader çarkı, para beşlisi, değnek dokuzlusu. Şimdi bak, sanki hayat senin önüne bir yol açmış ama diyorsun ki aça aça açtığı yol bu mu? Çok beğenmemişsin açıkçası açtığı yolu. Niye? Çünkü çok zor. Yani e, çok uğraşman gerekiyor. Ve diyorsun ki hani biraz da kolay bir şey olamaz mıydı? Hani bu bölümü de kolaylıkla geçemez miydik gibi bir soru işaretleri var aklında. Ama hayat sana bir yol açıyor, tamam. Hani orada güzel şeyler de vaat ediyor ama zor yani. Yapman gereken çok şey var, alman gereken çok sorumluluk var. Ve bu noktada ben de sana şunu söylüyorum. Hayat senin Oğlak Burcu olduğunu biliyor ya. Hani o Satürn'ün burcusun.
O Satürn'ü idare eden burç sensin ya hani zodyakta. Herkesin o korktuğu bir Satürn var ya. Ah Satürn bana girdi diye. Benim burcuma geldi diye yani korktuğu bir Satürn var. O onu yönetebilen tek burç Oğlak burcu. Kova da yönetiyor ama Kova Uranüs'te var hani Kova'da. Kova'nın enerjisi başka. Sende tamamıyla Satürn enerjisi. Bu yüzden hayatta senin karşına böyle sorumlulukları çıkartıyor ama bu senin için zor bir şey değil. Yani ancak ve ancak senin yapabileceğin bir şey zaten bu. Bunu yaptıktan sonra da ödülün de çok güzel. Sonra ödülünü alınca da dersin ki hani burayı da zaten kimse gelemezdi, ben geldim ya da bunu da kimse yapamazdı zaten ben yaptım ve bu da benim başarım dersin ve geçersin. Yani dolayısıyla şu anda zorlandığın bir şey var ama e, senin için zor değil. Bir daha bir bak bakalım sevgili Oğlak Burcu o kısma. Devam ediyorum. Kupa sekizlisi. Özleniyorsun. Düşünülüyorsun. Oğlak Burcu. Birileri seni düşünüyor. Seni özlüyor. Birilerinin aklındasın. Kalbindesin. Ama o, o birisine arkanı niye dönmüşsün? Belki istemiyorsun. Sen ona arkanı dönmüşsün. Ama onun kalbinde olduğunu söylüyor hala. Çünkü bak sen ona değer vermişsin. Tamam mı? Geçmişten beri sen ona değer vermişsin, her şeyi yapmışsın ama kendisi buna layık bir insan olmadığına karar vermişsin. Bu senin için de kolay bir şey değil. Bu senin için de kolay olmamış hatta. O demin de gördüm onu. Ee, ama sen artık o bölümü yani o şeyi geçmişsin. O sahne artık senin için yaşanmıyor. Başka bir tarafa yüzünü dönmüşsün. O da üzüldüğüyle kalsın. Ne yapalım yani? Yapsaymış zamanında. Her şey zamanında değil mi Oğlak Burcu? Büyük bir değişim ve dönüşüm var hayatında. Ee, ve bu değişimi yaşıyorsun sen şu anda. Her taş yerine oturacak, hiç merak etme ve güneş kartı var. Ee, yaşam enerjin çok yükselecek ve hayattan istediklerini alacaksın. Hiç merak etme diyor kartlar. Şu anda belki bir yerden başka bir yere geçiş aşamasındasın hayatında. Bölüm geçiyorsun sanki. Böyle bir şey hissettim ama bir denge kartı hepsinin yerine oturacağını ve güneş kartı ile birlikte yeniden başlayabileceğini söylüyor. Peki bu haftaya ilişkin ben şimdi mesajlar almak istiyorum. Bize neler söyleyecek bakalım kartlar sevgili Oğlak. Bu arada hala abone olmayan varsa aşağıdan bassın. Şuradan basıyoruz arkadaşlar abone ola.
Çünkü basmayınca Melysid de e, yorum yapmıyor. Sonra de demeyin ki niye burç çekmiyorsun. E işte bu yüzden. Bak YouTube bu arada şeyi e, artık algılamıyor. Hani ben şimdi oğlak çekiyorum ama oğlak burcunun karşısına bütün burçları çıkartıyor. O gitmiş YouTube'da o özellik. E, burç burç anlama özelliği. Yok artık arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Siz böyle istediğiniz için böyle çekiyorum. Ee, yani direkt YouTube'un söylediği bu. Burçları algılamadığı. Oğlak Burcu'nun karşısına koçu falan çıkartıyor. Yani bir sürü yenilik yapıyorsun YouTube'da. Daha önemli şeyler var içeride. Biraz bize sorsana. Bizim fikrimizi alsana. Biz ne istiyor? Biz izleyiciyi daha iyi biliyoruz. Daha iyi tanıyoruz galiba. Değil mi? O yaptığınız yeniliklerin çoğunu da kullanmıyoruz bu arada. Bir şeyler yapıyorlar arka planda. Ama onun daha iyisi zaten var. Yani hepimiz kullandığımız bir sürü program var. Oradaki neyse ya ben <laughs> şimdi bu konuya nereden geldim? <laughs> Ya YouTube e, stüdyoda bir sürü yenilik getiriyor, tamam mı? İyi güzel anlıyorum. İstekliler. Ama <laughs> mesela yapay zekayı koymuş oraya. Araştırın diyorlar en çok trend olan konuları. Ama Türkçe değil. Yani biz Türkçe içerik üretiyoruz. Bizim işimize yaramıyor. Ee, ya da diyorlar ki işte böyle böyle shorts yap, shorts yapın, shorts çekin ama e, bizim izleyicimiz shorts'u için burada değil ki, kısa video için burada değil. Ben yine YouTube istiyor diye arada yapıyorum. Yine arada yapıyorum. Ama bizim izleyicimiz onu izlemek istemiyor. İlla shorts yapması da gerekmiyor her kanalın bence. Onu izleyecek olan TikTok'ta kaydırıyor, böyle bir şeyler yapıyor, izliyor zaten. Anlatamıyoruz işte bunu. Neyse arkadaşlar ne yapalım. Mesela ben çok istiyorum. Keşke YouTube'a alternatif bir şey daha çıksa. Yani öyle sağlam bütçeli bir şey daha. Yani bu yeni dönemde iki bin yirmi altı ile birlikte keşke çıksa da hani artık e, başka yerlerde de ol, olabilsek. Neyse konumuza geri dönelim Oğlak. Şimdi. Burada diyor ki kendini sevmeyi unutma Oğlak Burcu. Kendini sevmeyi unutma. Bazen unutuyorsun. Başkalarını daha çok seviyorsun ya da onları da seviyorsun ama kendine vakit ayırmıyorsun. Bazı şeyler sadece senin için. Hani onlar için değil. Sadece ben bunu kendim için yapıyorum deyip para mı harcayacaksın işte, bir şey mi alacaksın, vakit mi geçireceksin, başkaları için başkalarıyla değil. Kendin için. Bunu unutma diyor. Belki bu ara unuttum birazcık. Kendin için ayağa kalk diyor yine. Oğlak Burcu sen neyi unuttun acaba? Kendin için bir dilek tut ve bir şeyleri de kendin için iste diyor. Zaten bu haftanın enerjisi ateş enerjisi, koç enerjisi ya, bu hafta koç dolunayına gidiyoruz ya Oğlak. Belki bunu onun için söylüyor olabilir. Bir şeyleri kendin için yap. İki kere aynı mesajı verdi.
Ve e, burada tehlikeli sularda yüzüyorsun. E, o kişi düşündüğün gibi biri olmayabilir. O kişi belki de e, tehlikeli birisi ya da sana zarar verebilir. Duygusal hislerine, ruhuna. Bir daha düşün onunla olan ilişkini diyor. Onu bir daha bir değerlendir diyor. Kimse o. Bak burada diyor ki onu tutan yok, istese gelir, istese yazar. Öğrendiğin şeyler, bildiklerin, öğrendiklerin, duydukların çok değerli olacak bu hafta diyor. Önemli kararlar verilecek diyor. Önemli konuşmalar yapılacak diyor. Olumsuz düşüncelerini ve kendi kontrolünde olmayan olaylar için endişelenmeyi bir kenara bırakmanın zamanı gelmedi mi? Umudunu asla kaybetme, her zaman mutlaka bir yol vardır. Belki bazı şeyleri çok kafaya taksın ama senin yapacağın şeyleri yapıp kenara çekilmek daha mantıklı değil mi diyor Oğlak Burcu. Gitmek istediğin yer engellerle dolu. İlk başta da bunu gördüm zaten. Ee, ama senin için haritayı hazırladım. Zorluklarla mücadeleye hazırsan doğru yolu rüyanda sana fısıldayacağım diyor. Ee, belki de gitmen gereken yolda yapman gerekenler rüyanda sana gelecek. Göreceğin rüyaları iyi değerlendir diyor. Çok yakında seni mutlu edecek bir şey yapacak. O kadar ki heyecandan uykun kaçabilir. Burada da seni göstermiş. Ee, seni heyecanlandıracak, mutlu edecek. Acaba ne yapacak? Yorumlara yaz. Şimdi yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum sevgili şu anda abone olan ve zaten abone olan güzellerim. Ve tabii ki birebir canlı isterseniz, canlı Melysid canlı görüşelim böyle birebir diye derseniz aşağıda sitemiz var. Üye olup sorularınızı gönderebilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.